Bir kızla kötülüğün birliği varız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Cumhuriyet Halk Partisi Bandırma İlçe Örgütü olarak buraya gelen sivil toplum örgütleri, sendikalar ve halkımızın değerli Bandırmalılar. Sizi Cumhuriyeti kurtuluşunun 91. yıl dönümü nedeniyle bayramınızı kutlar, saygı ve sevgilerimizi iletiyorum. Gerçekten burada çok coşkulu ve onur verici insanlarla birlikte olmak bizler için şeref ve mutlu bir andır. O nedenle şu an hukuk tanımayan Kırk Haramiler Aksaray'da, Cumhuriyete bağlı, demokrasiye bağlı, hukuka bağlı olanlar halkla iç içe ve meydanlardayız. Büyük Önder Mustafa Kemal ve arkadaşları Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla, zaferle taçlandırdıktan sonra önündeki en büyük engellerden biri de siyasi alandaki belirsizliklerdi.
Devrimleri gerçekleştirmek için rüyası olan Cumhuriyeti ilan etmek için aynı bugünkü gibi Atatürk'ü ve Cumhuriyeti, demokrasiyi içine sindiremeyen insan yobaz ve gericilere karşı yılmadı ve Cumhuriyeti ilan etmek için çaba sarf etti ve 1923 29 Ekim'inde 18.45'te bir yasa teklifiyle Millet Meclisi'ne sundu. Tabii yine bugünkü gibi Cumhuriyeti de demokrasi içine sindiremeyen gerici ve yobazlar güçlükle karşılaşmak zorunda kalıyordu. O nedenle Atatürk ve arkadaşları hiçbir zaman yılmadı ve yılmadığının göstergesi olarak da 18.45'te meclis açılışından sonra uzun tartışmalar sonucu 20.30'da mecliste Yaşasın Cumhuriyet kutlamaları başladı. Atatürk rüyası ve devrimlerinin en önemlisi olan Cumhuriyeti ilan etmiş oluyordu. Ve mecliste ilk Cumhurbaşkanı olarak da seçilmiş oluyordu. Türkiye Cumhuriyeti bağımsız, modern ve demokratik bir ülke yolunda yol almış ve bunun karşısında yobazlar ve Cumhuriyeti Atatürk'ü içine sindiremeyenler bin bir dalavereyle engel olmak için dün nasıl engel olmak istiyorlarsa da ne yazık ki bugün de engel olmak için her şeyi yapamıyorlar, yapıyorlar. Görebiliyoruz ki Cumhuriyet sevdalıları birlik olduğu sürece Cumhuriyet karşıtları, demokrasi karşıtları hiçbir zaman başarıya kavuşamayacaklardır. Bu da bizlerin ellerinde ve bizlerin çabasıyla ancak karşı koyabiliriz. O nedenle 2015 yılı genel seçimleri bizim için çok çok önemli. O nedenle herkesi birliğe ve gericiliğe karşı aynı safta buluşmaya çağırıyorum.
Cumhuriyet kadınıyım. Yürümek varken ilkeler elimde, uğraşamam sultanla, sarayla, hanla. Değişemem özgürlüğümü parayla, malla. Ak güvercinleri uçurmak varken göklerde, dalgalandırmak varken o ay yıldızı gönderde, bakamam kapkaranlık semaya.
Ben Cumhuriyet kadınıyım. Seçme seçilme hakkım varken elimde, razı gelemem haksızlıklara. Savunmadan suçsuzluğumu, boynumu vurduramam canice. Ben anayım, ben kadınım. Hayat savaşında varım, yiğitçe, mertçe. Susamam son sözümü söylemedikçe.
Ben Cumhuriyet kadınıyım. Atamın verdiği bunca nimeti tepemem elimin tersiyle. Göğsümü açsalar, bağrımı dağlasalar, sürükleseler, taşlasalar, Halip Edip gibi. Ölüm bile hoş gelir binlerce şehit gibi. Ben Cumhuriyet kadınıyım.
Sevgili Bandırmalılar, ilk defa havaalanı çok rüzgarlı olduğu için sizden özür diliyorum. Şapkamı çıkaramayacağım çünkü çok hastayım. Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın CHP Başkanım, sendika başkanlarım, sivil toplum örgütünün saygıdeğer üyeleri, yöneticileri, dördüncü kuvvet sayın basınımız ve sevgili saygı duyduğum yurtsever Bandırmalılar. Konuşmama başlamadan önce, çünkü konuşmamı önceden hazırlamıştım, Yüksekova'da vurularak şehit olan askerlerimizle Bingöl'de şehit edilen polislerimize Tanrı'dan rahmet diler, kederli ailelerin acılarını paylaşır, ulusumuza başsağlığı dileriz. Derken buna bir de Karaman Kömür Ocağı acısı eklendi. Ülkemiz maddi manevi her türlü kötülükle adeta karşı karşıya. Cumhuriyeti kurmaktan, Cumhuriyeti özünden saptırmaya giden planlı, programlı 91 yıllık bir süreçten geçiyoruz. Mustafa Kemal en büyük eserim dediği Cumhuriyeti çok önceleri düşlemişti. Erzurum'da Mazhar Müfit'e yapılacakları bir bir yazdırırken yeni yönetim şeklinin Cumhuriyet olacağını söyleyince Mazhar Bey bu kadar da hayalci olunmaz ki diye düşünmüştü. Cumhuriyet egemenliğin bir kişi veya zümreye değil, toplumun bütününe ait olduğu yönetim şeklidir.
Askeri dehasının yanında büyük bir filozof, büyük bir sosyolog, büyük bir tarih bilincine sahip olan Mustafa Kemal, dünya ve Osmanlı tarihini incelediğinde çağdaşlaşma yolunu açacağı Türk toplumuna en uygun yönetimin Cumhuriyet yönetimi olacağını düşünmüş ve büyük bir stratejist olarak zamanı geldiğinde meclise Cumhuriyet yönetimini sunmuştur. Kurtuluştan sonra kuruluş döneminde yönetim şekli olarak kabul edilen Cumhuriyet, hakimiyet kayıtsız koşulsuz milletindir demiş, bütün vatandaşların ırk, dil, din ve cinsiyet farkı gözetilmeksizin kul değil birey olmasını amaçlamıştır. Acaba nankörlük içinde Atatürk'ü itibarsızlaştırmak isteyenler bunun için mi Cumhuriyetimizi karalıyorlar? Cumhuriyetin ve demokrasinin kazanımları ile iktidar olanlar ne yazık ki kendilerini bu makama taşıyan çağdaş düzeyin yok edicisi görevini üstlenmişler. Cumhuriyetle hesaplaşmayı son noktalara taşımışlardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti anayasada ifadesini bulduğu şekliyle ulusal, üniter, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir ve yasama, yürütme, yargı erkinin kuvvetler ayrılığına dayanır. Peki bugüne geldiğimizde böyle bir anlayış görüyor muyuz? Atatürk dönemini dikta dönemi olarak suçlayan, onun bilimsel düşünüş sistemini kavrayamayanlar, sosyal devletin, hukuk devletinin ne olduğunu görmek istemeyenler, milli egemenliğin oy çokluğu olmayıp Türkiye Cumhuriyeti'nin varoluşu olduğunu özümsemeden, oy çokluğunu istedikleri yapma özgürlüğü sanarak yasama, yürütme, yargı erkini tek elde toplayarak her istediklerini yapma olanlara olarak görenlere ne dememiz lazım? Yıl 2014. Cumhuriyet'in ilanından bu yana 91 yıl geçmiş. 1923'ün, 1933'ün coşkusu, sevinci, mutluluğu karamsarlığa dönüşmüş. Ülkenin geleceği endişesi, ümitsizlik, bezginlik, korku insanların davranışlarına yansımış. Atanın büyük nutukta gençliğe seslenirken belirttiği öngörüler birer birer ülke gündemine girmeye başlamıştır. Cumhuriyet kurulurken Atatürk ve silah arkadaşlarının sağladığı kardeşlik ortamı yok edilmiş, halkımız etnik ve dinsel gruplara bölünmüş, kardeş kavgası körüklenmiştir. Ülke bölünme aşamasına getirilmiş, yeniden şehit cenazeleri gelmeye başlamış, buna ek olarak komşu ve kardeş ülkelerin iç işlerine karışarak onları da bölünme noktasına götüren hamlelerle emperyalizmin maşası olunmuştur.
Ümitsizliğe düşelim mi? Hayır. Ülkemizin içinde bulunduğu bu karanlık tabloyu değiştirmek elimizdedir. Ayrım gözetmeden ülkesini seven herkesle birleşmek, sıkıntılar içinde yüzen halkımızın acılarını içimizde hissetmek, çözümünde yardımcı olmak vazgeçilmez görevimizdir. Bir kez başardık, yine başaracağız. Çünkü 1919'dan çok daha güçlü, çok daha bilinçliyiz. Yaşasın Cumhuriyet!
Değerli milletvekilim, değerli belediye başkanım, değerli ilçe başkanım, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin değerli başkanı, sendikalarımızın çok değerli başkanları, temsilcileri, değerli muhtar arkadaşlarım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım ve Türkiye Gençler Birliği, Gençlik Birliği, Liseliler Birliği, Bandırma'nın aydınlık ve çağdaş insanları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ben bu toprakların bir milletvekili olarak bir kez daha Özgürlük Kenti Bandırma'mızın belediye başkanına ve partilerimize çok yürekten teşekkür ediyorum. Bayramlarımızın resmi törenlerin her türlü bahaneyle Cumhuriyet bayramlarının, milli hassasiyetlerin yok sayılmaya sayıldığı bir süreci yaşıyoruz. Ve Bandırmalılar bir kez daha Cumhuriyet'e burada, bu meydanda sahip çıkarak aydınlanmanın kenti olduğunu kanıtladılar. Yürekten teşekkür ediyorum onlara. Değerli hemşerilerim, Türkiye zor bir süreçten geçiyor. Hepimiz biliyoruz. Bakın, İslam coğrafyasında Tunus, Fas, Cezayir, Mısır, Suriye, İran, Irak oluk oluk kan akıyor. İnsanlar birbirini boğazlıyor. Biz sınırlarımızı açarak 1,5-2 milyon Suriyeli'ye topraklarımızda can güvenliği sağlıyoruz. Onları besliyoruz. Peki İslam coğrafyasında eksik de olsa, aksak da olsa bugün bu çağdaş cumhuriyetin temellerini atmasının bir tek kişiye borçluyuz. Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Nasıl ki bu topraklarda emperyalizmi dize getirdi isek ve biliyorsunuz Balıkesir toprakları Kuvayi Milliye'nin ateşinin yakıldığı topraklardır. O nedenle Balıkesir ili Kurtuluş Savaşı'nın özeti gibidir. İlk kurşun Ayvalık'ta, son kurşun Ay Yıldıztepe'de atıldı. Emperyalizmin Sevr haritası burada yırtıldı. O Sevr'den sonra biz uluslararası alanda Lozan Anlaşması'yla kimliğimizi kazandık. Bugün kaymakamlıklardan, valiliklerden o TC'yi yıkanlara buradan sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti bizim onurumuzdur. Onu sizi sildirmeyeceğiz.
Tabii ki Cumhuriyet devrimleri bir aydınlanma devrimiydi. Ama nasıl ki biz 1950'li yıllarda Cumhuriyet devrimlerinden sonra Türkiye'yi çok partili rejime taşıdı isek, şimdi de yeni bir sorumlulukla karşı karşıyayız ulusça. Türkiye'yi gerçek anlamda bağımsızlığın, özgürlüğün, çoğulcu demokrasinin, insan özgürlüklerinin, sanat özgürlüğünün, bilim özgürlüğünün yeniden merkezi yapmak durumundayız. Türkiye Cumhuriyeti ataya karşı en büyük sorumluluğumuz budur bizim. Bakın değerli arkadaşlarım, ülkemizde değişik etnik kökenler olabilir, değişik mezhepler olabilir, değişik inançlar olabilir. Biz Anadolu topraklarında nasıl farklı buğday tarlalarında farklı buğdaylar olarak yetişiyor ise, nasıl onlar değirmenlerde un hale gelip o güzel mayalı ekmek oluyorsa, insanımız da böyle. Biz Anadolu'da birleşerek birleşerek Türk milleti olmuşuz. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Elbette ki demokrasinin gereği siyasal partiler olacak, farklı görüşler olacak. Ama hepimizin ortak iki noktası var bu ülkede. Ay yıldızlı Türk bayrağı ve Mustafa Kemal Atatürk olacak. Evet, geleceğe ilişkin umutlarımız asla karamsar değiliz. Bakın bu coğrafyada az önce ifade ettim. Nasıl çağdaş cumhuriyeti İslam ülkeler arasında bugün eksik de olsa aksak da olsa Türkiye Cumhuriyeti'nin onuruyla oynuyorsak, birlikte yaşıyorsak yine bu karanlık günleri hep birlikte aşacağız. Ben buradan bir kez daha çağrı yapıyorum. Türkiye'nin tüm demokrasi güçlerine, Türkiye'nin bir diktatöryel düzene doğru gitmesinin önünde biz adaleti, barışı, sevgiyi, kardeşliği savunarak, özgürlüğü savunarak yeniden Türkiye'nin umutlarını, gençlerimizin yarınlarına umutla bakmasını hep birlikte sağlayacağız. Ben Cumhuriyeti kurarak bize bu güzel ülkeyi bugünlere getiren başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere buradan tüm Kurtuluş Savaşı mücadelesi veren şehitlerimize, gazilerimizin önünde saygıyla, minnetle eğiliyorum. Onları buradan bir kez daha Allah razı olsun diyorum. Ve ülkemin aydınlık yarınlarına olan inançla hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyorum, saygılar sunuyorum.